Secde-i Sehiv Gereken Haller Sual İlk ettehiyyatüyü okuduktan sonra yanılıp Allahümme demek secde-i sehvi gerektirir mi? Cevap Evet gerektirir. Sual Tadili erkanı terk etmek veya kunut dualarını unutmak secde-i sehvi gerektirir mi? Cevap Evet gerektirir. Sual son rekatta salli bariki okuyup ayağa kalkmak, secde-i sehvi gerektirir mi? Cevap, evet gerektirir. Sual, son rekatta ettehiyyatüden önce Fatiha okumak, secde-i sehvi gerektirir mi? Cevap, evet gerektirir. Sual, son rekatta ettehiyyatüyü okuduktan sonra kalkıp bir veya iki rekat daha kılmak, secde-i sehvi gerektirir mi? Cevap, evet gerektirir. Sual, namaz içindeki bir şeyi, bir rükün miktarı düşünmek, secde-i sehvi gerektirir mi? Cevap, evet gerektirir. Başka namazdakini veya dünya işlerinden birini düşünmek, secde-i sehvi gerektirmez. Rükün, üç kere Allah diyecek kadar zamandır. Sual, unutarak iki rükû veya üç secde yapmak, secde-i sehvi gerektirir mi? Cevap, evet gerektirir. Sual, zammı surenin bir kısmını rükûda okumak secde-i sehvi gerektirir mi? Cevap, evet gerektirir. Sual, farzların ve vitrin ilk oturuşunda, ettehiyyatüden sonra az da olsa bir şey okumak secde-i sehvi gerektirir mi? Cevap, evet gerektirir. Sual, ettehiyyatüden sonra az bir şey okuyarak, üçüncü rekatı geciktirene Secde-i sehiv gerekiyor. Burada az bir şeyden maksat ne kadardır? Cevap, Allahümme dese yahut al bile dese secde-i gerekir. Sual, ettehiyyatü'yü okuyacakken Fatiha okumak secde-i sehvi gerektirir mi? Cevap, evet gerektirir. Sual, ilk oturuşta İki tarafa selam verince hatırlayıp namaza devam edilse namaz bozulmuş olur mu? Cevap: Hayır, namaz bozulmuş olmaz ama secde-i sehiv gerekir. Sual: Kaç rekat kıldığını unutan ne yapar? Cevap: Zanlının kuvvetine göre kılar. Kuvvetli zan edemezse az kıldığını kabul ederek tamamlar ve secde-i sehiv yapar. Sual: oturmayı unutup üçüncü rekata kalkarken hatırlarsa, geri dönüp oturur mu? Cevap, dizleri yerden kesilmişse oturmaz. Namaz sonunda secdeyi sehiv eder. Sual, ayağa kalkınca oturmaması gerekirken oturmuşsa ne yapar? Cevap, namaz sonunda secdeyi sehiv yapar. Sual, son rekatta oturmayıp ayağa kalkarsa, secde etmeden hatırladıysa ne yapar? Cevap, hemen oturur ve oturmayı geciktirdiği için secde-i sehiv eder. Sual Dördüncü rekatta teşehüt miktarı oturup, selam vermeden beşinciye kalkarsa ne yapar? Cevap Beşinci rekatın secdesini yapmadan hatırladıysa oturur, secde-i sehivle namazını tamamlar. Sual Beşinci rekatın secdesini yaptıktan sonra hatasını anlarsa ne yapar? Cevap Altıncı rekatı da tamamlayıp, secdeyi sehiv yapar. Farzı tamam etmiş olur. İki rekatı da nafile olur. Sual Secdenin birini unutan, rükûda veya secdede hatırlarsa ne yapar? Cevap Rükûdan hemen sonra, secdedense, oturduktan sonra o secdeyi yaparak rükû ve secdeyi iade eder. Sonra secdeyi sehiv yapar. Veya son oturuş arasında veya sonunda yapar, ve tekrar oturarak tahiyyatı okur ve secde-i sehiv yapar. Tekrar oturmazsa namazı bozulur. Sual Dört rekatlı farzların ilk teşehhüdünde oturmayı unutup kalkmak secde-i sehvi gerektirir mi? Cevap, evet gerektirir. Sual, birinci rekatı kılıp ikinci rekata kalkması gerekirken unutup oturmak secde-i sehvi gerektirir mi? Cevap, evet. Sual, Birinci teşehhütte ettehiyyatüyü okuyacakken, Fatiha veya başka bir sure okumak secde-i sehvi gerektirir mi? Cevap Evet Sual Ettehiyyatüyü bitirmeden selam verilirse, o anda hatırlanınca hemen secde-i yapılır mı? Cevap Evet Sual Zammu sure unutulunca secde-i sehiv gerekir mi? Cevap Evet Sual kunut dualarını okumadığını rükudayken hatırlayan ne yapar? Cevap, geri dönmez. Namazın sonunda secde-i sehiv yapar. Sual, yanılıp Fatiha'yı ilk rekatta peş peşe iki kere okuyana secde-i sehiv gerekir mi? Cevap, evet gerekir. Ancak Fatiha'yı sureden sonra da okursa secde-i sehiv gerekmez. Sual, kıyamda unutup Fatiha yerine ettehiyyatü okursa, secde-i sehir gerekir mi? Cevap, evet gerekir. Eğer o anda hatırlayıp, Fatiha'yı okursa, secde-i gerekmez. Çünkü kıyam, kıraat mahallidir. Fazla bir şey okumak, secde-i sehvi gerektirmez. Sual, ilk ettehiyyatü'yü okuduktan sonra yanılıp, Allahümme salli dedikten sonra ayağa kalkan secde-i yapar mı? Cevap, evet. Sual, son rekatta salli bariki okuyup kalkan secde-i sehiv yapar mı? Cevap, vacip olan selamı geciktirdiği için secde-i sehiv gerekir. Sual, son rekatta ettehiyyatüden önce Fatiha okunsa secde-i sehiv gerekir mi? Cevap, vacip olan ettehiyyatü geciktiği için secde-i sehiv gerekir. Sual, son rekatta Ettehiyyatü'yü okuduktan sonra kalkıp bir rekat daha kılanın namazı sahih mi? Cevap, son rekatta oturduğu için secde-i sehivle namazı sahihtir. Fakat bir rekat daha kılıp sonra selam verseydi, son kıldığı iki rekat nafile olurdu. Sual, vitri kılarken kunut dualarını okumayı unutan ne yapar? Cevap, namaz bitmeden hatırladıysa namazın sonunda secde-i sehiv yapar secde-i sehvi de unutana bir şey gerekmez. Yani tekrar kılmak gerekmez. Çünkü unutmak özürdür. Sual Sünnet kılarken zamm-ı sure yerine kunut okuyana secde-i sehiv gerekir mi? Cevap, vacip olan zamm-ı sureyi terk ettiği için secde-i sehiv gerekir. Sual, kıldığı namazdaki bir şeyi bir rükün miktarı düşünene secde-i sehiv gerekir mi? Cevap, Evet, secde-i sehiv gerekir. Bir önceki namaz hakkında düşünseydi, secde-i sehiv gerekmezdi. Sual Dört rekatlı bir namazın birinci rekatında, zamm-ı sureyi unutup, ikinci rekatta hatırlarsa ne yapar? Cevap Hatırlayınca üçüncü rekatta okur. Burada da unutursa dördüncü rekatta okur. Farzların üçüncü ve dördüncü rekatlarında da zamm-ı sure okumanın mahzuru olmaz.'' Namazın sonunda secde-i sehiv yapar. Dördüncü rekatta da okumayı unutursa, secde-i sehiv yapar. Secde-i sehvi de unutursa, bir şey yapmak gerekmez. Sual Bayram namazında, imam ilk rekatta zevait tekbirlerini getirmedi. Namazın sonunda secde-i sehiv yaptı. Namaz sahih oldu mu? Cevap Vacipler unutulunca, secde-i sehiv kurtarır. Sual İki veya dört rekatlı bir farzın son rekatında yanılıp oturmadan kalkan ne yapar? Cevap, secdeye varmadan hatırladıysa hemen oturur. Sonunda secdeyi sehiv yapar. Secdeyi yaptıktan sonra hatırlamışsa bir rekat daha kılar. Namazı nafileye döner. Farzı yeniden kılması gerekir. Sual, namazda ilk teşehhütte oturmayıp kalkarken hatırlayan ne yapar? Cevap, her iki diz yerden kesilirse bir daha dönülmez. Yani oturup tahiyyat okunmaz ve namazın sonunda secde-i sehiv yapılır. Sual, dört rekatlı bir namazın ikinci rekatındayken namaz bitti sanarak iki tarafa selam veren ve hemen hatasını anlayan kimse kalkıp namaza devam edebilir mi? Cevap, evet namaza devam eder ve sonunda secde-i sehiv yapar. Sual, Son rekatta ettehiyyatü'yü okuduktan sonra kalkıp bir rekat daha kılan ne yapar? Cevap, altı rekata tamamlar. Sonunda secde-i sehiv yapar. Sual, dört rekatlı bir namazın ilk teşehhüdü unutulursa ne yapılır? Cevap, secde-i sehiv yapılır. Sual, namazda Fatiha'dan sonra herhangi bir sure okumayı unutunca secde-i sehiv gerekir mi? Cevap, Birinci veya ikinci rekatlarda okumazsa, secde-i sehiv gerekir. Sual Vitir namazında kunut dualarını okumadığını, teşehhüddeyken hatırlayan ne yapar? Cevap Secde-i sehiv yapar. Sual Bazen neler okuduğumuzu, kaç rekat kıldığımızı şaşırıyoruz. Bu durumda ne yapmak gerekir? Cevap İbadetlerde zan geçerlidir yani hangi taraf ağırlık basıyorsa öyle hareket edilir. İki tarafa da bir meyil yoksa, iki tarafta yüzde elli ise buna şüphe, kuşku denir. Mesela üç rekat mı, dört rekat mı kıldım diye şüphe edilirse, iki tarafa da bir zan meydana gelmezse, yani galiba üç kıldım veya galiba dört kıldım gibi bir düşünce gelmezse, üç kılmış kabul edilerek bir rekat daha kırılır ve üçüncü rekatta oturulur. Çünkü üçüncü rekatın dördüncü rekat olma ihtimali vardır. Sonra da secde-i sehiv yapılır. Sual Namazın ilk rekatında oturup bir şey okumadan kalkmak secde-i sehiv gerektirir mi? Cevap Evet. Sual Kaç rekat kıldığını şaşırıp namazda düşünmesi, sonraki rüknün veya vacibin bir rükün zamanı kadar gecikmesine sebep olursa, bu arada ayet ve dua okusa secde-i sehiv gerekir mi? Cevap, evet gerekir. Sual, son rekatta oturmadan ayağa kalkan, o rekatın secdesini yaptıktan sonra hatırlarsa ne yapar? Cevap, farz namazı nafile şekline döner. Bir rekat daha kılıp, altıncı rekata tamamlar. Farzı nafileye döndüğü için yeniden kılması gerekir. Sual, Seferde dört rekatlı namazları unutarak tam kılmak, secde-i sevhi gerektirir mi? Cevap, evet. Sual, mesbuk, imam selam verdikten sonra namazını tamamlarken, secde-i sevhi gerektiren bir iş yapsa, sonunda secde-i sehiv yapması lazım mıdır? Cevap, evet, secde-i sehiv lazımdır. Sual, saadet-i ebediyede, üç mekruh vakitte secde-i tilavet ve secde-i sehiv caiz değildir deniyor. Yani ikindi namazını kılmamışsak, kerahet vakti de girmişse, mesela akşama yarım saat kalmışsa, ikindinin farzını kılarken secde-i sehvi gerektiren bir şey olsa, secde-i sehiv yapmayacak mıyız? Cevap, evet, o vakitte secde-i sehiv yapmak caiz olmaz. Sual, bir kimse rükû yaptıktan sonra zammı sure okumadığını hatırlasa, sonra dönüp okuduktan sonra tekrar rükû yapsa, iki rükû mu yapmış olur, bir mahsuru olur mu? Bir de unutup üç kere secde etmek namazı bozar mı? Cevap Namazdan olmayan fazla hareketler namazı bozar. Fakat rükû ve secdeleri çok yapmak bozmaz. Secdeyi sehir gerekir. Sual Kıyamda Fatiha, unutularak peş peşe iki kere okunsa, secde-i sehiv gerekir mi? Cevap, unutularak ilk iki rekatta okunursa, secde-i sehiv gerekir. Üçüncü ve dördüncü rekatlarda okunursa, secde-i sehiv gerekmez. Çünkü son iki rekatta, Fatiha okumak sünnettir. Diğer sünnetleri unutarak, iki defa okumakta, secde-i sehvi gerektirmez. Mesela, Sübhaneke ve Salli Barikler unutularak, iki defa okunsa secde-i sehiv gerekmez. Üçüncü ve dördüncü rekatlarda Fatiha'yı okumak unutulsa yine secde-i sehiv gerekmez. Çünkü son iki rekatta Fatiha okumak sünnettir.